Erman Bey, son 10 saniye efendim. Ama önce 30 saniye başlama jeneriğimiz olacak.
Öyle mi yani? O 40 saniye serbestiz. Çok güzel, sağ olun. Şişt bana bak. Öğlen yemekte gaz yapıcı şeyler falan yiyip içmedin değil mi?
Yok, yemedim.
Sakın, sakın. Yayın sırasında babandan herhangi bir ses gelir ise şayet, yani öyle bir şey olursa hemen suçu sen üstleniyorsun.
Niye baba ya?
Ne demek niye baba lan? Sen evin en küçüğüsün. Bu tür durumlarda suçu hep küçükler üstlenirler. Terbiyesiz. Şurana ne bulaşmış böyle? Makyajı o kadar yaptırmayın oğlum.
Önce 30 saniyelik bir jeneriğimiz girecek.
Allah büyüktür ya Rabbi. Son 30, son 40, son öyle ölüyor demek ki öyle mi? Son 30'lar, son 30'lar ne demek oluyor son 30? Yani kanalın yayına giriş saati.
Kalan süre.
Evet. Son 30, son 30 diye diye burada gideceğim ben. Bak, nefes alamıyorum bak. Radyatör varmış gibi bak. Görüyor musun? Heyecanlı. Son 30 deyince karı ben ölüyorum burada biliyorsun. Hadi girin daha.
5, 4, 3, 2, 1, jenerik.
Yayın için son 10 saniye efendim. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
3, 2.
1.
Niye hiç kımıldamıyor bunlar ya? Mutfağı kesiyoruz. Kes.
Kızım. Biz canlı yayındayız şu an.
Evet anne.
Bütün Türkiye bizi mi izliyor?
Tabisi anne, tabisi.
İkiz oturdu buram.
Ay Allah'ım ya, ne oldu bunlara? Bodrum'a keselim bir de.
Allah yandı. Ulan zurnanın zırt dediği yere geldik. Klarnet çalmıyor ya. Ağzım kurudu ya.
Lan Yarcan. Ulan reyting gidiyor. Hani Normandiya duvarı? Abicim kuzuların sessizliğine bağladılar olayı. Alo.
Allah belanı vermesin seni. Sen nasıl bir insansın ya?
Ben yapmadım ki baba ya. Senden geldi o ses.
Nasıl benden geldi lan? Ben sana demedim mi suçu üstüne alacaksın diye? Oh, kramp da gitti ya. Demek ki sıkmadanmış arkadaş. Ses çok çıktı mı? Elimi tutamıyorum elim. Elim fena. Tut tut.
Kızım söyle şunlara put gibi durmasınlar, hareket etsinler, bir şeyler yapsınlar ya. Hemen telefon numaraları tanıtımını gir.
Dur kestik dedi dur.
Erman Bey, 30 saniyelik tanıtıma girdik. Şu anda yayında değiliz. Lütfen biraz daha canlı olalım diyor yönetmenimiz. Böyle normal ev halinizle konun birbirinizle.
Evet pardon. Çok pardon. Yalnız siz tabii böyle 3, 2, 1 kayıt deyince hani öyle olunca biz de heyecan yapıyoruz. Yani onu da saymasanız olmuyor. <laughs>
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.